Bulgaristan'da ufak bir işletmem var. Müşterilere hem hizmet hem de ürün sunuyorum. İşimi yurt dışına, Avrupa Birliği'ne doğru genişletmeyi düşünüyorum. Fakat katma değer vergisinin ne şekilde uygulanacağından emin değilim. Yardımcı olur musunuz?
As a European Union-based company, VAT is chargeable on most of your sales and purchases, except exports to countries outside the EU.
Avrupa Birliği merkezli bir şirket olarak yaptığınız alımlarda ve satımlarda KDV uygulanır. Sadece birlik dışına yaptığınız ihracat istisna oluşturur.
As a business supplying goods or services, you must normally register with the tax authorities in the EU country where your business is established.
Hem ürün hem de hizmet sunan bir şirket olarak faaliyet gösterdiğiniz üye ülkenin maliye kurumlarına şirketinizi kaydettirmeniz gerekiyor. Bir ürün ya da hizmeti piyasaya sürdüğünüzde bu ürün ya da hizmete KDV'yi eklemeniz gerekir.
When you sell goods or services, add the VAT to the price of the goods or services on your invoice.
Müşteriler size KDV dahil tüm fiyatı ödeyecekler.
The customer pays you the full amount of the invoice, including the VAT.
Bunu hesap ederek vergi bildiriminde bulunmalısınız. Eğer farklı bir üye ülkeye toptan satış yapıyorsanız ve müşteriniz bir işletme ise bu sefer KDV'yi hesap etmenize gerek yok.
You must account for this to the tax authorities. If you sell goods or services to business clients in other member states, you will not have to charge your business
Fakat ürünü ya da hizmeti satın alan işletme sahibi bağlı bulunduğu ülkede KDV'yi hesap etmekle ve bildirmekle yükümlüdür.
liable to pay its own member state. Similarly,
Aynı şekilde eğer siz toptan alım yapıyorsanız bir müşteri gibi KDV'yi ödemek zorundasınız. Bunun yanı sıra genellikle ödediğiniz KDV'yi müşterilerinizin ödeyeceği KDV'den düşebiliyorsunuz.
that VAT own customers. This means
Yani vergi bildiriminde sadece bu iki KDV arasındaki farkı hesaplayıp maliyeye bildirmeniz gerekiyor.
and report in your periodic VAT return. Sometimes
Bazen toptan alımda ödediğiniz KDV müşterilere sattığınız ürünlerin KDV'sinden daha fazla tutar. Böyle bir durumda maliye size bu farkı ya geri öder ya da bir sonraki ödemelerde vergiden düşebilir.
credit you with the difference. There are,
Avrupa Birliği'nde katma değer vergisi üzerine standart kurallar dizgesi bulunur. Fakat her ülkede bazı ayrıntılar farklılık gösterebilir. KDV Avrupa Birliği'ne üye her ülkede bulunmakla beraber oranları belirleme yetkisi ülkelerin kendisine aittir.
although VAT is charged throughout the EU, each member country is responsible for setting its own rates.
Her ülkede herkese uygulanan standart bir oran bulunuyor.
Within each country, there is a standard rate, which applies to all or most supplies, and there may be one or more reduced rates, lower rates that apply to a limited variety of supplies.
İstisna olarak bazı sektörler için KDV oranında indirim uygulanabilir.
Finally,
Son olarak eğitim, sağlık ve finansal hizmetler gibi bazı sektörler birçok üye ülkede katma değer vergisinden muaftır.
are mostly exempt from VAT.
Sorularınız için internet sitemizi ya da sosyal medya sayfalarımızı ziyaret edin.